Merhaba arkadaşlar. Ee, ben şimdi kanalımızı yeni açtım. C R yedi Kayra diye böyle hemen videoya giriş yaptım. Yeni kanal açtık C R yedi Kayra diye. Sizinle bir sürü video çekip bir milyona doğru yol almak istiyorum. Arkadaşlarım, kanalımızın adı C R yedi Kayra. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hemen bu çok hızlı oldu. Kardeşim de var. Ta. Gel bakalım. Eski izleyicilerimiz, eski kanaldan izleyicilerimiz varsa ee, şey hatırlarlar Taha'yı ve beni. Bakın Taha da kendini tanıtsın.
Benim adım zaten tanıtım hep.
Hemen tanıtalım.
Yani.
Kardeşimin adı Taha ve e, biz Göksu.
Ee, ikinci adım var. Göktuğ.
Benim adım. Evet, şimdi üç, dördüncü sınıfa gidiyoruz.
Dörde geçeceğiz yani.
Arkadaşlarım, dörde geçeceğiz yani. Arkadaşlarım, e, bu bir tanıtım videosudur. Kısa olacak bu video. O yüzden size bunu söyleyeyim. E, sizinle çok güzel videolar çekmek istiyorum. Görüşürüz arkadaşlarım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aklınıza bulunsun. Bu sadece tanıtım videosudur. Görüşürüz.